Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta duvar işte böyle geliyor. Hatta oyunun adını da şöyle çıkıp 2 dakika göstereyim hemen. Renkli blok Dodge. Dodge mi? Oğlum o nasıl yazılıyor? Dodge olsaydı daha iyiydi. Neyse. Şimdi aha başladı oyun. Siktir. Lan oğlum hangi renk lan? Lan pembe. Abi. Abi. Nasıl? Nasıl düşerim? Burada buraya bir efekt yapmamı yapsak la. <laughs> Efekt de yapamıyorum ki. Aga konuşmaktan ben mikrofonu ayarlıyorum. Oyun başlıyor ya. Şaka gibi ya. Neyse. Sizin için biraz da oyunun sesini açacağım. Alın. Oyun sesi de böyleymiş. Bugün ikinci videom. Ya bugün <laughs> ikinci videom olmasının sebebi ben yaz tatilinden sonra fazla video çekemeyeceğim için. Çünkü okullar başlıyor. Ben de tek çareyi yaza ertelemeyi buldum. İnşallah bu yaz daha fazla video çekeceğiz. Mis gibi atacağız. İnşallah. Burada Eren falan da gelecek videolara. Şimdiki videoda onu çağırdım fakat gelemem dedi. Dışarıda kardeşiyle şey oynuyormuş. Adı neydi onun? He, akülü. Akülü oynadığı için de gelemedi. Gelemediği için de tek başıma çekiyorum. Neyse şöyle kalsın şimdi. Siyah diyorlar. Şöyle kalak. Pembe. Direkt geliyor aga. Ne kadar hızlı bilemezsiniz. Siyah. Evet arkadaşlar şimdi pembeye doğru gittim. Hop tamam. Oldu okey. Aga çok zor lan. Hoppa. Yaptım.
Aga nasıl sabitleyeceğim bunu? Magenta mı? Hoppa. <laughs> Ha, gördünüz mü? <laughs> Hayatımın şansına bak be. Hoppa. <laughs> Olduğum yerden hareket etmiyorum resmen. Magenta. Deniz mavisi. Aga. B. Okey. Şimdi altın. Hayır. Of. Canını almıyorum da. Şu ikisinin olması bir şey getirmiyor. Of ya, çok yaklaşmıştım. Aga şu mikrofonu sabitleyemiyorum ki. Ha, aklıma bir fikir geldi. Ama o da olmuyor ki. Ya ben şimdi ne nasıl yapacağım bu mikrofonu? Burada önceki mikrofonlu olmuyordu. Mikrofonlar yani geliştirdik. Şöyle yapsam. Aha. Oley yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Ama şimdi şöyle bir şey. Bunu nasıl tam sabitleyeceğim? Evet. Arkadaşlar 2 dakika. Oyunu bir bitirmeseniz şaşıracağım. Of. Oha. Okey. <laughs> Yeni mikrofon sabitlemeci bu. <laughs> Bence mis gibi oldu abi. Bence mis gibi oldu. Ama şimdi şöyle bir şey var. Böyle oynamam lazım. Lan bu kim? Şöyle bakınca arkadaşlar. Bir dakika ben şunu çekeyim. Görüneyim. Hay ben böyle oynayayım var ya. Oo, artık iyi. Sıkıntı yok. Böyle oynarız. <laughs> Şu anda mikrofonumu görmeniz lazım. Şöyle biraz oynayalım. Hoppa. <laughs> Çuppa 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 çuppa.
Xiaomi ay Wasaban kasaban lay lakay kimay Xiaomi ay. Şu anda eğleniyorum aga. <laughs> Siyah. Uçupa. Hepsi orada lan. Bir de ben buradayım la. Turuncu hemen olduğum yerde. Hoppa. Bence bu taraf şanslı la. Altın. O kadar nasıl zıplıyoruz la? Çift zıplamam var. <laughs> Yok. En üstte ne turuncu falan koyuyorsunuz? Magenta yaptık aga. Almış. Oradan düşme var mıymış? Ya son anda. Hoppa. Öyle iki kere zıplayabiliyor muyuz lan? Lan yok artık. Artık daha saniye lan. <laughs> Saniyeye bakın. Yok artık aga. <laughs> İşi abarttılar. İşi abarttılar. Evet, işi bayağı abarttılar. Magenta magenta. Oha. Aga bu kadar abartmayın ya. <laughs> Aha, cippo cippo parti parti görüyorsunuz. Dancer koymuşlar üstüne. Dancer yapınca öyle mi oluyor? Allah Allah. Dancer. Dancer dedim ama hiçbir şey olmadı. Direkt olduğum yerde sarı yeşil var. Sarı yeşil takma andırıyor mu? Hop yaptık. Ya benim yerim burası. Uuu, çup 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 çup. Hep böyle zıplayacağım ben. Ama çift zıplama yok ki lan. O en üstte nasıl ulaşacağız bakın. Şu en üstte. Lan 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 lan. <laughs> Bakın kalıyordum ha. Tut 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 tut. Şu anda rahatız. Bay bay kız. Uuu, son anda la. <laughs> Bay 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 bay. Uuu, gitti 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 gitti. Oğlum bayağı eğlenceli lan. Mikrofonu sağlam tutunca, yani lassa tutunca. Hayır. Ben de aynısı oldum. <laughs> Olamaz. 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 Lan. Benim için az önce canavar çıktı arkadaşlar. Ama üzülmek istemiyorum ben ya. Bana yazık oluyor ya. Mandaya döndüm mandaya. Hani şu Pengu ve arkadaşları var ya, ona döndüm. Ondaki mandalinaya. Bu neymiş? Bir PGSD mi? O nasıl iş lan? Aga o dansa yazınca olmuyor ki lan. Az önce denedim olmadı.
Bir de arkadaşlar mikrofonda sarı mı turuncu mu <coughs> bir renk var. <coughs> Bunu da kulağım temizlemiş lan. Hop yapar. Mor mor. Direkt mor. İyi yaptık. Bak boynum ağrıdı lan böyle. <laughs> Gerçi masada niye yapmıyorum lan böyle? <laughs> Şu anda olduğum yerde bekliyorum mis gibi bir şey ya. Az önce şu yanındaki erkek kazandı koyu. Koyu nerede? Koyu koyu. Hop siyahmış. Koyu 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 koyu. Koyu koş koyu. Son bir kere daha yapalım. Videoyu bitirelim. Ya bayağı oynadık. Bir de o Cihan yolu. Nasıl söylüyor ya? Kaç galibiyetim var lan benim? Şöyle bakalım. Galibiyet. Aa, bir tane kazanmışım. Beyaz yolu alabiliyor muyum? Oo iyiymiş lan. <laughs> Sarı halka. Aa, bu az önce düşen kız. Hatta onun bilmiyorum. Yakında geliyor. Tam üstüne çıktım ya. Bir de o yumurtalara bakacağım. Bir de yumurtalar zıplama mı veriyor acaba? <laughs> Merak ettim lan, bakacağım onlara da şimdi. Şu bitsin. Gerçi bitirmesem mi? Hop bitirmeyeceğim. Bye bye. 80 düşük. 740 büyük. <laughs> Bu da kaçlıkmış lan? Kaç elmas yazmıyor. Oo, kötü oldu. 700 kaçtı lan o? Bir geri döneceğim. 740 mıydı? Tamam yanlış geldi. Aynen 740. Neyse ben şöyle 80'den bir tane falan açayım ya. 3 tane açacağım. Turuncu kedi sıradan çıktı. Kaç tane evcil hayvan takabiliyoruz ya? 240 daha fazla slot alır. Al silahını. Bu kadar slot alabiliyor muyuz ya? Sarı köpek sıradan. Abi bana şöyle iyi bir şu moru verin ya bana. Oğlum niye sarı köpek çıktı? Burada ben işi abarttım ya. Lan oyuna girmişiz. Şöyle yapalım. Bir dakika. Sonradan yaptım bile bile.
Az önce açtığım yumurtadan ne çıkmıştı? Bakayım hele. Şunu tak. Basılı takabiliyoruz mu? Kırmızı da sırada. Niye sonuç çıktı? İyi. Aa, bak ben bunları max yaparım ki. Aa, 5 tane mücevherim var. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Şöyle bir poz var fakat ben bu pozu sevmedim. Ortada şunun olmasını istiyorum. Bir dakika. Okey. Oba. O zaman sen takalım. Aga, istediğim şekil olmuyor ki. Neyse. Böyle bunların ben sizin arkalarınıza tüküreyim. Bir de şu aslan mı lan? Bakamıyoruz. Ama aslan mı sanki o? Yo, tilki tilki. Tilki. Heh. Okey. 4.25. Ha. Hadi ya, hızlandın mı? 4.25 daha hızlıymışım artık. Hiç zıplama falan göstermiyorum. Neyse. Ha, 105 oldu. Sonucunu açıyorum ve son. Tamam. Ya ben şunları böyle yapayım. Oldu. Çünkü videoyu bitirmem lazım. Hop. Çoğu zaman öldüm ya. Hop. Şimdi bunları birleştir. 4 mü? Aa, bırak ya. Böyle bir şey. 4.25 diye olmuş. Sen çıkarsan eğer. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte ikinci videomuzu çektik. Herkese hoşça kal ve görüşürüz.